Şu son Supercell Make etkinliğiyle birlikte oyuncular Brawl Stars'a çok sinirliler. Nedenini hemen açıklayayım. Dükkana girip Supercell Make kategorisine gelelim ve şu kostümlere bakalım. Mesela şu muhteşem kostümlere bir bakalım ama aralarında bir benzerlik var. Sırf topluluk beğensin diye oyundaki çoğu kostümün boynuzu var. Saçma bir şekilde ve oyundaki üst üste kazanan şu 4 kostüme bakarsanız, hepsinde de morun tonlarını fark edebiliriz. Fakat yeni kazanan Belle kostümüyle birlikte oyuncular isyan ettiler. Diğer Belle kostümlerinin kazanamamasına. Bakın, sorun istedikleri kostümleri kazanamaması değil, kazanan kostümün mor olmasıydı ve bunun üzerine oyun ikinci bir kazanan seçti. Bu kostümün rengi mor değildi. Eğer Brawl Stars'ın Reddit sayfasına gelirseniz, nasıl aşağılandıklarını fark edebilirsiniz. Bu dört kostümün de kazanabilmelerinin tek sebebi mor olmasıydı. Kısaca toparlamak gerekirsek Supercell Make'e bazı şartlar getirilmeli. Mesela mor renk kullanmamak gibi işte. O zaman bu sorun çözülebilir. Arkadaşlar, abone olan herkese teşekkür ederim ve bu yazınki hedefimiz 1000 aboneye ulaşmak. Umarım ulaşırız.